Arkadaşlar bugün gemi yapma oyunu oynayacağız. Build, Build Boat Treasure oynayacağız. Hemen bir tekne yapalım ama sizinle birlikte ilk defa oynayacağım ama böyle bir kanalım, bir şeyimde ee, neyimde desem ya, böyle benim şeyim var. Xbox'tan benim bir oyunum var, yani Build Boat'da geliştim. Ama bunda hiç gelişmedim. O yüzden sizinle birlikte oynuyorum. Dur ya, hepsini sileyim be. Düzlemesine koysam ne olur? Şöyle hep düz düz koysam ne olur? Şöyle. Şöyle koyalım. Koyamıyorum arkadaşlar. Bozuldu oyun. Reset çekeyim hemen. Reset çek. Çek çek. Hüsamettin din din. Hüsamettin uçuyor. Hemen şöyle bir düz şey yapalım. Yapamıyorum. Şöyle. Bu arada anneler gününüz kutlu olsun. Bu videoda bu videoyu anneler izliyorsa bil, bilmiyorum, bir anneler izliyorsa, beni takip eden anneler izliyorsa anneler gününüz kutlu olsun. Bugün pazar, o yüzden pazar bugün de ben uyandığım gibi anneme şey yaptım, sürpriz yaptım. Yastığının altına arkadaşlar ee, böyle kolye taktım. Bu arada hem de konuşurken yapmaya çalışıyorum. Şu sarılı insan var ya, sarı takımdaki. O Türktü bu arada. Öğret. Ama kırmızı hile yapıyor.
Hocam kırmızılı hile yapıyor. Hemen şu insanın yerine git sızayım. On elmasım var arkadaşlar. Oha, ne yaptım? Ne yaptım? Yan gidiyorum. Aa! Tüküreyim böyle motora ya. Bir tek kutu alabiliyorum arkadaşlar. Alalım, ne olacak ki? Nereden? Keşke almasaydım. Param gitti. Beş param kaldı. Nerede? Param kalmıyor bu arada. Gitgide param gidiyor, ölüyor. Param ölüyor. Nerede? Şöyle bir şey mi yapsam? Şöyle. Şöyle bir şey yapayım ya. Haç yaptım. Dostaki haç yaptım arkadaşlar. Haç. Şaka, şunu kırayım. Bakın arkadaşlar, haç. Dostaki haç yaptım. Haç yaptım. Dım dım cımam cımam. Bu arada ben Fenerbahçeliyim. Söyleyeyim arkadaşlar. Hangi takımlı olduğumu merak edenlere söyleyeyim. Şöyle de bir masa koyak ya. Bunu nasıl çevireceğiz? Şöyle masayı koyayım. Çay içelim. Hem şöyle şey yapayım. Arkadaşlar oldu bence. Şunu şöyle kaydedeyim. Şuraya. Yükle. Bu mu? Arkadaşlar haç yazacağım. Haç. Allah belanı yazdım. Haç. Haç.
Bunu haça kaydet. Haça kaydeder misin? Ne güzel oldu haçım be. Herkesi bekliyorum bu haça. Haç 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 haç. Arkadaşlar kıracağım kafamı, kaçın. Kafamı kırıyorum. Burada ben neden böyle yaptım? Bir fikrim yok arkadaşlar. Bir tek motor yağım var. Nerede? Gelin lan. Hiç kimse arabam haçımı kıramaz ha. Haç ters dönme. Geri dön, geri dön. Hayır, hayır. Haç bu arada zortingel oldu arkadaşlar. Nerede? Yapamadım arkadaşlar. Neyi beceremedim? Oha. Sandığım oldu. Yes. Sandık açayım. Oo, üç tane. Oy, fena değil ha. Fena değil. Şöyle bir tekne mi yapsak? Dümdüz. Bence de tekne yapalım. Hmm, bence de. Yapmalıyım. Bir tane yapmalıyım yani. Şöyle. Olsana. Bu ne? Öne bir şey koymayacağım şu anlık. Tekne yapıyorum şu anlık. Küçük bir tekne. Ya tekne ol artık. Tekne istiyorum alt üstü. Şöyle. Yapıl yapıl. Hani bir üstte koymuşuz.
Vah ya, çok güzel oldu. Şöyle hemen koyalım şeylerimizi, eşyalarımızı. Ya. Yok, bu olmaz. Arkadaşlar ben iyi görmüyorum ya. O yüzden şöyle yapacağım. Görmediğim için şöyle yapacağım. Böyle birazcık abartacağım ama olsun. Koltuğu bulamıyorum. Ha, burada. Şu tek şu şeyi de arkaya koyayım. Lan sıkıştım. Sıkıştım. Oh, sonunda şükür Allah. Lan. Oyun bozuldu arkadaşlar. Bu ne ya? Ayıptır. Ayıp diye bir şey var. Sonunda oldu. Bunu yürüyen pasta diye kaydedeceğim arkadaşlar. Yürüyen yürüyen pas pas t, t yürüyen pasta.
Şu bir tane elmasım kaldı. O da fakirler için. Wow! Ne cevada tokuyor. Ne cevap. Çatavaka tokuyor. Aa, wow, wow, aa, yanıyorum. Yanıyorum. Ya nasıl öldüm ya? Bu sefer gerçekten ölmeyeceğim. Şunu doğrayayım. Yürüyen pastayı. Yürüyen pasta. Allah belanı. Ölmemeliyim. Ölmemelisin Yücel. Ölmemelisin Yücel. Oh. Oh. Şöyle, ah, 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 ya, Nerede? Neden geberdim nerede? Nerede? O yirmi beş param oldu. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Bay bay. Like atın, like atıp abone olmayı, paylaşmayı unutmayın.